Klavye Artisti ve Ülke Gaming'den herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Slender Co-op oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Vardı it.
Neredesin?
Hayır vardı it.
Gel. Geç öne.
Tamam çekil oradan.
Oo reis. Havalardasın bugün.
<laughs>
<laughs> Önüne bakmıyorsun sanki ama.
Bakıyorum ya.
Birazdan bakamayacaksın. Kurt gelecek. Allah'tan.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum ki yardır böyle ya.
Arkamdasın değil mi?
Hayır.
<laughs> Hadi lan oğlum.
Yokum bak istersen.
Işığını açacaksın gerizekalı.
Dur lan dur. Kaybettim ha.
Bana şarkı açtırtma şimdi. Çocuk.
Yürü lan yürü. Yiyeceğiz sonra copyright'ı.
<laughs> Mouse kaydı.
Abi dur bekle biraz sağ şuradan gel, gel şuradan. Ha git oradan. Copyright diyecektim lan, patika yolu vardır. Ulan geldiğimiz yere gitme, sola git biraz sola. Ha patika var bak sola. Dur ben arkamızı kollayayım. Ha temiz. Her an bağırabilir ama abi çünkü uzun süre bağırmadı.
O yüzden yere bakmaya başladım ya.
<laughs>
Farkına varmadın mı? Neredeyiz ama? Ya ışığını aç.
Yok etrafa baktım, arkam falan baktım. Gayet temiz yani. Lan
Sesi geldi oğlum, ışığı kör.
oğlum geldiğimiz yere niye kaçıyorsun bari, başka tarafa kaç.
<laughs> Abi. <laughs>
Aa gördüm lan gördüm.
Geliyor mu?
Bakayım dur, kurt da gelecek ama gelmiyor şu an. Tek gözünü gördüm, göz kırptı herhalde. Abi niye yok bu? Hop. Ben de bağırmadı lan.
<laughs> İmdat. Geliyorsun değil mi arkamdan?
Geliyorum da bana niye bağırmadı? Aa ev var ev var, gel gel ev var ev var. Gel evi sömürelim. Dur be, niye bu karanlık bu kadar ev? Ha şurada.
Çocuk bana bağırdı.
Al be. Ha. Yürü. O kurt mu? Ha, kurt. Abi gel abi buradan.
Nereden?
Sen önden git sonra seni kaybediyorum.
Abi benim kalbime inecekti birazdan dur.
<laughs>
Çok bağırdı bana. <laughs> Yeter bu kadar.
Abi bana hiç bağırmıyor vallahi. Niye bana bağırmıyorsa?
Yeter bu hit. Yeter bu hitler. <laughs>
Videodayım diye bağırmıyor bak. Öncelik tanıyor.
Ben videoda değil miyim?
Ha, o da var aslında. Çok iyimser bir kurt oğlum bu. Abi hiç bağırmadı neredeyse ama. Neyse biraz uzun olur o zaman bari biraz.
Hadi lan. Bana bağırdı ya.
Bana bağırmadı.
İşte bak benim şu anda kalbime indi.
Bana bağırma.
Falan.
<laughs>
<laughs> Senin bağırışın.
Abi geçen videodan zaten içimde hala bir acı var. Dur dur şuraya bir bakayım. Ha, temiz.
Ananın atı.
<laughs>
Gelsene lan.
Arkandayım oğlum. Ne ötlek adamsın ya.
<laughs>
Oğlum yalnız buradan şeye gideceğiz. Map'in sonuna gitmeye çalışıyoruz sanki. Koştursak mı biraz kurt gelsin? Burada bizi bir kıstırsa Fatma Gül var ya sonumuz ha.
Sen gel.
Çok fena yerdeyiz.
Ağaçların ortasındayız.
Valla.
Gel sola kaptırak var.
Yardır.
Ya yapma şunu. <laughs> Al işte.
Gel. Gel gel.
Copyright'ına sokayım senin.
Yo, burayı bilmeyecekler, keseceğim ki oğlum.
<laughs> Ben kesmeyeceğim.
Sen bilirsin oğlum, senin kanalında copyright. Huahaha. Hua.
<laughs> Cidden keseceğim.
Dur bakayım. Ciddiyim oğlum. Dur. Abi göz mü gördüm? Abi biraz koşturalım da gelsin şu ya.
Neredesin?
Koş bak, ileri doğru koş. Niye kurt çıkmıyor? Ne yaptılar?
Lan.
Kurt mu gitti? Ne yaptı bu?
<laughs> İlk defa beni önde görünce.
Aynen şaşırdı falan, kurta inmeyin de herhalde. Aa patika. Patika.
Herhalde ilk defa beni önde görünce.
Aynen o orada mı? Yo. Allah'ım ya. Aa bir şey var orada, gel. Bu ne? Ay burada bir kıstırsa var ya bizi içeride.
<laughs> Ben girmem.
Ben gireceğim. Ah alıp çıkıyorum. Ben girmem. İçeridesin mübarek.
<laughs>
Ne yaptık? 3 kişi falan mı serverda? Bize gelmiyordu, adama gidiyor acaba.
Aynen.
İlk defa mı bitireceğiz map'i? Ananı Batu! Yemin ediyorum isteyerek demedim ha. Allah belamı versin ki isteyerek demedim bak.
Neredesin?
Arkandan geliyorum. Refleks olmuş ha.
Arkamda mısın?
Evet. Sana bağırdı mı?
Evet.
Bağırma bize.
He?
Bağırma. Bağırmasın bize bu.
Abi sana bağırmıyor ki, hep bana bağırıyor.
Nasıl bağırmadı oğlum? Yemin ediyorum var ya kalbim ağrıdı.
Benim daha çok. Geçsen alan açık.
Al map'in sonu.
<laughs> Ya
Soldan soldan. Ananın ki. Neredesin Umut?
arkandayım.
Sıçtık.
Demek ki mümkün oldu.
Şuradayım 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 şuradayım. Gel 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 gel. Patikadasın değil mi? Gel abi gel. Buradan yardır.
Arkamdasın değil mi?
Dur lan neredesin sen?
He?
Şurada dur dur, ışını görüyorum.
Abi düz kap.
Gel abi gel gel, arkandayım. Ah yoruldum, ağzına tüküreyim.
Koştum seni.
Koşma dur lan. Neredesin? Arkana bak. Al işte yine ağaca pusmaya meyilleniyor. Gel.
<laughs> Ben niye ağaca pusayım ama ilk defa pusmadım.
Yani.
Ama kalbim.
Pusmaya gidiyordun ama. Pusing.
Ama kalbim. <laughs> Pusining.
Dur bakayım. Aa, arkamızda arkamızda.
Sen ölürsen yalnız pusining başlıyor.
Sen de öl bari. Geçen sefer ne olduğunu hatırlıyoruz zaten.
<laughs> Geri çekildim, kurt adam önüme geçti dedim.
Ah ağaca girdim lan.
<laughs> Fark ettim.
Kafa attım. Aa orada bir şey mi var?
Yok yok.
Ağaçmış.
Orada bir şey yok.
Yok be, kurt adam arkamıza zaten de. Bir ev mi bir şey bulsak iyi olacak. Koş biraz, koş gelsin. Ona lan. Lan ekran pis her seferinde bir şey sanıyorum ya. Bağırdı mı?
Evet.
Gelsene Amele kardeş. Arkandayım.
<laughs> Pusining.
Gel arkana baksana embesil. Adam koşarak ağaca gidiyor ya.
Nerede?
Ananı! Deliler siksin seni.
Abi sana vardı oradan sonra bana <laughs> vardı.
Abi. Yemin ediyorum ödüm patlatıyor bu ya. Sen yine hazırlıklı oluyorsun o zaman. Kasıldım var ya oğlum, hep de geldiğimiz tarafa gidiyoruz. Geri gel, geri gel. Şuradan gidelim.
Neredesin?
Şu dev zımbırtıya gidelim.
Ha, pusining yapacağım bak, yaklaş.
Abi dibimdesin zaten. Koş koş gel koş. Ha ekran pis lan. Temizleyeceğim şu ekranı, video bitsin. Ona lan ha.
Adam artık pislikleri kan gibi görüyor yani.
Oğlum ödüm patlıyor zaten.
Ya düz git. Neredesin?
Allah Allah dur bakayım ha. Neredesin diyor bir de dibimde, götümden ayrılmıyor.
Aa, tuttu beni, tuttu beni, tuttu beni.
<laughs> Rahatsız mısın oğlum sen? Ananı ki! Oh!
<laughs> Koşamıyorum.
Lan.
Öldüm abi ben.
Dilim tutuldu lan. Ay! Git buradan.
Öldüm.
Burayı terk et. Öldün mü?
<laughs>
Abi.
Sıra sende, pusining yap.
Yok lan, ne pusiningi, çok zevkli oluyor. Yok Allah'tan yok.
Abi koşamıyordum ya, yürüyordum, arkamdan geldi sarıldı.
<laughs> Açaydım kollarımı ki.
Abi bak elini gördüm, kırmızı elini tuttu beni, o kadar.
Lan neredesin? Bir sus gerizekalı, yatan var.
<laughs> Yatan.
Hastası var.
Abi arkana dönüp bir önüne döneceksin, bir bakacaksın önde kurt.
Ah. Deneyelim.
Yapma kardeşim öyle şeyler.
Bakalım. Oh ağaca girdim. Her seferinde ağaca giriyorum yalnız abi. Kurtçuk. Korktu tabii karizmamdan.
Bir bakacaksın yok olmuş.
Şimdi dalacak zaten bana, ben hissediyorum.
Abi bakacaksın 5 tane kurt aynı anda sarıyor etrafını.
Keşke 5 tane gelse lan, bir aksiyon heyecan olsun. Çok korkuyorum aslında, gelmesin, vazgeçtim.
<laughs> Karga sesini duyunca tabii çocuk.
Aynen. Karga sesim. Kurt musun sen? Bakışıyoruz şu an onunla. İşte yakışıklı. Selektör veriyorum.
Abi bir gelecek şimdi yiyeceksin orada.
Abi kağıt mı toplasam ne yapsam, ben de mi ölsem? Öleyim mi ben, ne yapayım?
Öyle öyle.
Ananın nikahı! Ay ağaca ay.
Niye duvara kaçtın?
Duvara girdim. Ne kaçacağım lan, ben mi kaçıyorum?
Reis aldı beni.
You are dead. Abi yaklaşmadın bile.
Abi biraz uzaktan öldürdü. Neyse, videoyu burada kesiyoruz. Server'ı baştan kurunca devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam edemiyoruz.
Edemiyoruz.
Çünkü buraya sıçtık biz.
<laughs>
Bunları ben temizleyeceğim. Zamanım az. O yüzden bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.